Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Audi A5 45 TFSİ aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Ankara'dan misafirimiz. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma çift varex uygulamalarımızı yaptık. Şöyle gösterelim sağ ve sol şekilde. İç kısımlarına aynı orijinindeki gibi konik uygulamalarımızı da yaptık. Devam ediyoruz. Varex'in arka kısımları 8 milim krom flanşlı, 60'lık krom borularımız. Şöyle bir geriden de gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 60'lık krom borularımız. Devam ediyoruz. Burada direkt flanş uygulamamızı yaptık. Muayene zamanı söktak yapılacağı zaman direkt sistem flanştan ayrılıp tek parça şeklinde çıkartılabilir. İndirelim aracı. Burada yapımı devam eden bir Honda Civic aracımız var. Mehmet Usta, aracı indirebilir miyiz bir? Buna da çift varex uygulamamızı yapıyoruz. Araç inerken burada bir Volkswagen Polo'muz var. Muayene işlemleri için söktak işlemlerini yapıyoruz.
Şuradan başla oraya. Ek yaparız.
Buran. Artık 45 FSI'ların çok aşina olduk. Yani çok bir şey anlatmaya da gerek yok. Yapılan işlemler zaten araçların hepsinde aynı.
Böyle kaldırayım da.
Berk Bey, sizi alalım.
Arkada plaka var değil mi?
Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Bir geri gelelim. Ve çekimi yapacağımız zaman E5'e dönmeye başladı. Bekle.
Gel serbest. Hazır. Yapıştır. Araçta mermi gibi gidiyor. Kırmızı tutulması. Güzel bir proje oldu. Sahibi Uğur abimize hayırlı olsun diyelim. Buradan Ankara'ya sevgiler.